Merhaba, hoş geldiniz. Bugün şekerpare yapalım. İlk önce şerbetimizi hazırlamamız gerekiyor. üç su bardağı kadar su, üç su bardağı kadar da şeker kullanacağız. Evet, şekerpare hamurumuz için yüz yirmi beş gram kadar tereyağı karıştırma kabımıza aldık. Bir adet yumurta ekliyorum. bir çay bardağı kadar irmik ekliyorum. bir çay bardağı kadar pudra şekeri. Evet, bunları yoğurmayla işe başlayalım. iki buçuk su bardağı kadar un ilave edelim. Evet, şimdi şeker vanilin ilave ediyorum. Bir pakette kabartma tozu. Evet, şimdi bu tarifi özel kılan yarım çay bardağı kadar süt ilave ediyorum. Evet, hamurumuzu yoğurmayı başardık. Hamurumuzu şekillendirelim. Evet, tatlımızı hazırladık. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına yarım saat alalım. Yaklaşık yarım saat kadar fırında kaldı tatlımız. Beyaz olmasının sebebi süt kullanmamız. Altını göstereyim sizlere. Altı da gayet güzel pişti. E, şimdi ilk sıcaklığı geçtikten sonra tatlımızı şerbetiyle buluşturacağız. Şerbetimizi döktük. Şimdi şerbetin çekmesini bekleyelim ve sonra afiyetle yiyelim. Evet, tatlımız yeterince şerbetini çekti. Yiyenlere afiyet olsun.